Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yağına kışkırtma çekiyoruz. Ee, gördüğünüz gibi şuraya giriyoruz. Yağına kışkırtma olarak işte. Oraya bakmayın diye hızlıca geçtim. Hesap değiştir. Hesapları sürekli. İşte Yağan'ın hesabına giriş yapıyoruz.
Ready for another?
Arkadaşlar şu an Yağan'ın hesabındayız. Şöyle bir göz... Yancı.
Peach, peach, peach.
Arkadaşlar şu an bir de kendi telefonumdan çekiyorum. İki hesap olduğu için ortak hesap kullanıyoruz. Kendisi de benim hesabımı kullanıyor. İnşallah ifşa çekilmez.
Let's do this.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hesabı sileceğim. Allah'ım öyle yapmam lazım. İşte şimdi gördüğünüz gibi Yağan'ın yetmiş iki elması var. İşaretledim ben oraya. Bu yetmiş iki elması çok az azaltmam lazım ama neyle? Aga yüz kırk dokuz elmasım olsaydı ben bence en güzel destansı, destansı mı bir dakika. Kardeşim şu an markete gitti ya Niyaga. Bir tane iftara getirmek için gitti. Çünkü dayım istiyor. Hakikaten destansı kostümler var. Hemen çok az, çok ama çok az harcamam lazım ama ya beni kızarsa bak şu depo katlayıcıyı da alabiliriz. Kulübe bir şey yapma yani kulübün başkanı ben bile değilim. Yani bir de reklam yapmak için söyleyeyim. Arkadaşlar bu kulübe çok güzel kişiler ee, hediyeli kıdemli veya başkan yardımcısı yapabiliyoruz. Başkan yardımcısı hediyeli. Ben kuzenime öyle söyleyeceğim. Arkadaşlar Şimdi yanın her şeyini indirelim biraz. Bakarım. İşte iki saniyeliği videoyu durdurdum. Kaç?
Too pretty for pain.
Aga. Çok az var ya. Kardeşim şu an şeyi fullemek istiyor. Ben fulletmeyeceğim. İzleyin.
Check out my headshot. Too pretty for pain.
Susun da belli etmeyin biraz. Hatta hepsini fullleyelim.
Awfully sorry.
Tamam arkadaşlar, azalttık. Gördüğünüz gibi. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Aga bunu yapmak istemezdim. Bot hesabı gibiymiş izleyin. Bot hesabı gibi yapacağım. Bir tane bir gizeme bakacağım. Onu da çok merak ediyorum. Hatta gizeme bakalım biz. Şu an herhalde internet yok. Var, çekiyor. Arkadaşlar yalan geldi. Şu an onun hesabının olduğunu belli olmasın diye.
Let's do this. El Primo.
Oyunda El Rico yok mu? Yok.
Karakterlere girsene.
Olmaz. Kışkırtma!
Çık.
Kışkırtma!
Hemen çık.
Kışkırtma!
Çık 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 çık.
Kışkırtma!
Çık. Çık.
Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesini isterseniz kanalıma abone olun. Like atın lütfen.